Olmuş yazmış. Harbiden parantezi benziyor.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim size. Şöyle bir haber geldi dün bana. Eski sevgilim evleniyor. Yüzüğü takmış evleniyor, hele bakın şu kahveye. Kardeşimi de değişmiş ince taşlı bir müziğe.
Gerçek mi diyorsun lan?
He. Valla evleniyormuş. Kanka Allah bahtını açık eylesin, ne yapayım yani ama.
Ne peki?
Hayır lan oğlum lan. Hayır oğlum. O salak.
Ödümü patlattın.
Hayır o olsaydı zaten ona 5 mermi borcum olurdu.
Değil mi? Kim eski sevgilisi başka?
Ya sevgilim önemli. Oha ne dedi?
Ne dedi?
Ananı sikeyim.
Oğlum küfür etme de ne diyor?
Oğlum sen cidden böyle şeyler yapıyor musun?
Ne yapmışsın? Olmuş yazmış. Harbiden parantezi benziyor.